Otogazlı aracın enjektör arızası nasıl anlaşılır? Arkadaşlar, aracınızdaki L P G sisteminin en hayati ve en önemli parçası L P G enjektörleridir. L P G enjektörlerinin bozuk olduğunu, arızalı olduğunu aracın tepkilerine göre anlayabiliriz. Bu tepkilerden bazıları şunlardır. Aracınızdaki enjektör sesli çalışıyor ise ve bu ses rahatsız edici boyutlarda ise enjektörünüz arızalı olabilir. iki. Araçta tekleme varsa ve özellikle benzinde normal ve L P G'de tekliyor ise enjektörler sıkıntılı olabilir. üç. Araçta sabahları geç çalışma probleminiz varsa. dört. Araçta fazla yakıt probleminiz varsa. beş. Araçta rolanti dengesizliği ve rolanti düzensizliği probleminiz varsa yine enjektörleriniz arızalı olabilir. Peki servisimize gelen L P G'li bir aracın enjektörlerinin arızalı olup olmadığını nasıl anlarız? Hangi yöntemle tespit ederiz? Bunun birkaç yöntemi var arkadaşlar. Birincisi programa bağlanmak. Programa bağlandığımızda enjektör değerleri ve regülatör basıncından enjektörlerin arızalı olup olmadığını anlayabiliriz. Programdan gördüğümüz değerlerde araç benzine geçtiğinde regülatör basıncının düştüğünü görür isek işte enjektörlerimiz artık kaçırıyor demektir ve arızalı demektir. Yine enjektörlerin fişlerini tek tek çekerek ve kontrol ederek de enjektörlerde herhangi bir sorun, sıkıntı var mı yok mu bunu anlayabiliriz. Yine bir başka metodumuz su ile kaçak kontrol yöntemi. Bu şekilde e, araca su bidonunu bağladığımızda arızalı enjektör, gaz kaçağı yapan enjektör suyu köpürtür. Ve biz de enjektörün arızalı olduğunu köpüren sudan anlayabiliriz. Arkadaşlar, arızalı bir enjektör için yapılacak en doğru işlem enjektörün değiştirilmesidir. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus ise orijinal enjektörün takılması önemli bir konu. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler, herkese kazasız sürüşler.